Evet, herkese selamlar. Bugün Berkay ve Hakan'la birlikte Çıfıtkalesi Adası'na gidiyoruz. Bu adaya yürünerek gidilebiliyor. Böyle diz mesafesine falan geliyor. Göreceksiniz zaten. 50-60 metre yürüyerek adaya geçiyorsun. Orada çadır kuracağız. Çok, yani ben videolarını falan izledim. Acayip güzel bir yere benziyor. Alışverişimizi yaptık. Buraya kadar geldik işte. Koyun girişindeyiz. 2-3 kilometre yürüyeceğiz. Sahile varacağız. Neyse biz devam ediyoruz öyle. Şu an bir dinlenmek için şuraya oturduk. Çok efsane değil mi?
Gayet güzel.
<laughs> Durakta şapka buldum abi. Nasıl olmuş?
Çok yakıştı sana bu şapka.
Yakıştı mı harbi ya?
Evet.
Ya alıyorum bundan. Tamam. Bu arada Hakan'ın çoraplarına bayıldım. Şöyle bir yakın çekim yapayım. <laughs>
Yürürken daha
Değil mi? Bu arada bir abim bir tavsiyede bulundu. Bu çamların şu çubukları var ya yeşil. Bunları kaynatıp çam çayı yapıyorlarmış. Güzel oluyormuş. Birazcık toplayacağız. Gittiğimizde bir deneriz nasıl oluyor. Size de söylerim. Kozalaklara bakar mısınız? <laughs> Çok ilginç bir ağaç. Yapraktan çok kozalağı var. Bakın şurası kumsal. <clears throat> Burada da çadır kuruyorlar. Ama biz adaya geçeceğiz. Valla yürüme yolu şurası. Ama şu an bayağı da bir dalga var. Çok merak ediyorum düşecek miyiz? Düşersek telefonlar, cüzdanlar pert. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Çok güzel abi ortam, atmosfer. Yanıma şöyle sandalet almıştım. Şimdi bunları giyip geçeceğim. Bu arada cüzdan, telefonumu falan çantanın en üstüne koyuyorum. Ya belki belime kadar gelir su diye. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? <laughs> Umarım çadırım falan ıslanmaz ya.
Abi şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? Vallahi yürüyerek geldik şuraya. Ya birazcık kıçım ıslandı açıkçası. Kıç vakası oldum.
Musa bizi kıskanıyor.
<laughs> Vallahi yardık geçtik harbiden.
Yolu yarıp geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şuradan yürüdük. Çıkıyoruz. Şimdi çantaları bırakıp bir keşif yapalım. Sesleri duyuyor musunuz abi? Şu an çok değişik bir atmosfer var burada. Biraz darmış bu yollar ya.
Ya benim de gerekecek.
Allah. Tamam, yol var en azından. Ha, yol en azından diken değil abi. Tamam, karar verdik. Eşyalarımızı alıp şuraya bir yerlere kurulacağız. Gün batımında da en zirveye çıkıp orada bir kahve içmeyi planlıyoruz.
Evet.
Çok çok güzel bir atmosfer abi. Çok beğendim. Bu arada Hakan'ın Marmot Limelight 2 diye bir çadırı var. Sanıyorsam bu çadır 600 gram dedi ya. Ve gayet sağlam ve güzel gözüküyor. Ya Avel, <laughs> ne işi var senin burada? Bize büyük şeyler lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, çupraları, trançaları, her şeyi tuttuk. Yedik ama siz onu göremediniz. <laughs> Ya çok kayalık her yer. Takıldı ikisi de. Birini çıkartırken kopardım. <laughs> Çok kayalık. Nereye atsan takılıyor. Bir tanesi duruyor orada. Gözlüğümü yanıma almamışım. Yarın sabah gelince gözlükle dalıp çıkaracağım onu. Bir 2-3 çupra daha tutacağım, tamam? <laughs> İnanmıyorlar bana ya.
Ya yapma böyle şeyler.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim yemek yiyelim artık.
Nasıl çatalım? Bunu geçen kampta Sabri diye bir arkadaşla tanıştım. O bana hediye etti. Teşekkür ederim Sabri'cim. Keşke kolamız olsaydı.
Sus ya, yapma böyle. Buzlu. Ya.
Bu arada bu benim büyük ihtimal İzmir'deki son vlogum olacak. Önümüzdeki videolarda işte Foça, Dikili, Ayvalık, Kaz Dağları, Çanakkale taraflarında video çekmeyi planlıyorum. Otostopla gezilerime başlayacağım. Zaten ya sokağa çıkma yasakları da kalkıyor 1 Temmuz'dan sonra. Bilmiyorum, atılıyorum bir maceraya. Umarım güzel şeyler olacak. Bu da işte son bir keyif kamp. Helal.
Sıfır olmasa o koparılmış olurdu.
<laughs> Abi bizim suyumuz bitiyordu. Yarın sabah kim su almaya gidecek diye tartışıyorduk ki şu çalıların arasına abi hiç açılmamış bir su koymuşlar. Hatta bak kapağını biz yeni açtık. Şu an çok mutluyuz abi. <laughs> Lokur lokur su içmek istiyorum ya.
Lay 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 lay.
<laughs>
Muhteşem bir şey oldu bizim için.
Of çok iyi ya. Çok sevindim ha.
<laughs> Ulan var ya. İçin oğlum kana kana su için.
<laughs> Oh be, su abi ya. Saat 1, gece 1, martılar böyle şu an. Sağ olun martılar. İyi geceler. Oo. Ekmeğin içinde değişik yaratıklar var abi. Neyse, protein. Arkadaşlar bu arada Berkay 5 yıldır falan bunu kullanıyor. Bakın düğmeleri falan yok. Şu bıçakla radyo kanalını değiştiriyor.
Fare yok araya.
Buradan Berkay'a bir radyo sponsoru olacak arkadaş varsa bekliyoruz abi. <laughs> Şundan bir kurtarın çocuğu. <laughs> Berkay diyor ki Arda artık 1 milyon abone ol. Çadırı toplamayalım, yakalım direkt. <laughs> Yeni çadır alalım diyor. Zeynep abla sormuştu o düğümü nasıl atıyorsunuz diye.
Şöyle bir
İsmini bilmediğimiz bir düğümü şimdi gösteriyoruz size. Evet, bir doladı, iki doladı. Sonra ne diyor? Ya müthiş gerçekten.
Evet. Tabii.
Evet, her zaman olduğu gibi çöplerimizi topladık. Toparlandık. Hemen adanın ön tarafına geçiyoruz. Bulduğumuz gibi bırakıyoruz burayı. Abi size şu an suyu gösteriyorum hazırsanız. Şu tepeden bakıyoruz şu an. Bu ne? <laughs> Çok iyi ya. Havuz gibi abi her yer.
Bu arada yolda topladığımız çamları bir atalım deneyelim dedik. Şöyle sallıyorum. Şu keyfe bakın ya. İyi ki istifa etmişim. <laughs> Şu an oturduk dağı izliyoruz. Şöyle bir kayalar var üstümüzde. Ve çam çayımızın olmasını bekliyoruz kahve içerken. Çok güzel, tavsiye ederim. Hemen istifa edip yollara düşün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet. Çam çayımız yine su renginde abi. Hiçbir değişiklik yok. Yeşil falan olmasını beklerdim ama.
Toprağımsı bir tadı var.
Güzel ya, benim hoşuma gitti.
Güzel. İçeyim.
Yani bir tadı yok <laughs> bence şu an. Bunu bayağı çuvala dökmek lazım sanki ya. Abi biraz daha demlendi çam suyu. Acayip güzel ya. Şu an çok hoşuma gitti. Bu arada biz burada kaldık. <laughs> Kal geldi. Çünkü dışarıda güneş var. Burası çok serin. Çok keyifliyim. Altımda da mat var. Şu sırtımı da yaslayayım. Bebek. Gitmeden bir zirveye çıkalım dedik abi. Şurada bir yarık var. İnanamazsınız yani. Çok derin ya bu.
Bayağı.
Baya baya korkunç yani. Geldik zirveye. Manzaraya bak. Of, çok korkutucu abi. Manzara müthiş. Evet, artık toplanma vakti. Videoyu burada kapatıyorum. Biz yine cebelleşe cebelleşe şu suyun içinden yürüyerek döneceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, tamam. Beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Hiç alışamadım buna. Neyse, görüşürüz.